Herkese merhaba. Denge Denetleme Ağı'nın haftalık podcast programı Haftanın Z raporuna hoş geldiniz. Ben Denge Denetleme Ağı Araştırma ve Geliştirme Koordinatörü Hakan Yavuzyılmaz.
Ben Mecliste.org Program Koordinatörü Eren Çağdaş Bilgiç.
Bu podcast serimizde Türkiye'nin yoğun gündemine denge denetleme perspektifinden bakmaya çalışacağız. Tabii ki Türkiye'nin gündemi çok yoğun. Programımızın da süresi kısıtlı olduğu için ne dersin Çağdaş? Hiç vakit kaybetmeden başlayalım dilersen.
Vallahi konuları kıs kıs bitiremedim ben. <laughs> Mümkün olarak o kadar hızlı bir şekilde sunacağım, hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım.
Aynen.
Onun için en yakın sürede başlamamız lazım.
Tamam, tabii dediğim gibi gündem çok yoğun. Ben de hani bizim denge denetleme ağının radarına giren ve denge denetleme sistemini ilgilendiren konu başlıklarına kısaca değineceğim. Birincisi tabii bu aslında geçtiğimiz haftalarda da devam eden muhalefet partilerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlendirilmiş parlamenter sisteme ilişkin görüşmeleri var. Bunun dördüncüsü yapıldı. Burada tabii 6 siyasi parti katıldı bu görüşmelere. Ve aslında görüşmenin de temel parametresi güçlendirilmiş parlamenter sistemde yasama nasıl olmalı? Fakat tabii bunun basına yansıyan kısmında hani yasamanın denetim yönünden kuvvetlendirilmesi ya da kanun yapma yönünden kuvvetlendirilmesine ilişkin somut detaylar görmedik. Tekil siyasi partilerin buna ilişkin reform öneri metinleri var. Bu toplantılar önemliydi. Bir de tabii böyle bir kulis haberi gibi iktidar bloğunun da bir sivil anayasa gündemi var. Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi de böyle bir anayasa çalışması içerisinde. Orada da bir kulis haberi olarak iktidar partisinin eğer muhalefet partilerini denge denetlemeli bir yani başkanlık sisteminin kendisini revize etmek yönünde bir iknası olmazsa ve yeterli çoğunluğa ulaşamazlarsa biraz böyle denge denetleme sistemi vurgusu yüksek başkanlık sistemi üzerinden böyle bir kampanya yürüteceklerini anlıyoruz. Burada tabii bizim açımızdan aslında kuvvetler ayrılığı denge ve denetleme vurgusu önemli. Tabii içeriği görmek lazım. Gerek muhalefet partilerinin son uzlaştıkları ana metinde nasıl bir kuvvetler ayrılığı ve denge denetleme mekanizması kuruluyor. Aynı zamanda iktidarın anayasa teklifinde de nasıl bir denge denetlemeli başkanlık sistemi kuruluyor. Bunları yakından takip ediyor olacağız. Onun dışında tabii AB ilerleme raporu aslında ülke raporu olarak değiştirildi sonra. Periyodik olarak her sene yayınlanıyor. Burada da aslında geçtiğimiz senelerde yapılan vurgular tekrarlanıyor. Yani demokratik kurumlardaki geriye gidiş, temel hak ve özgürlüklere ilişkin eleştiriler. Fakat tabii Türkiye-AB ilişkilerinin formu da biraz değişti Çağdaş. Bu özellikle üyelik perspektifinin giderek sönümlenmesi biraz daha ikili ilişkileri stratejik bir zemine sürüklediği için artık Avrupa Birliği'nin Türkiye'yi böyle demokratikleşme yönündeki etkisi giderek kırılmış durumda. Zaten bildiğin gibi Avrupa Birliği üyesi olan ülkelerde de otoriterleşme dinamikleri söz konusu. Macaristan, Polonya gibi ülkelerde.
Bununla bağlantılı olarak bir de bu Osman Kavala'nın tabii bir tutukluluk süreci var. Ve aslında buna ilişkin 2019'da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bir kararı da var. Bu karara rağmen de aslında tutukluluğu devam ediyor. Bu da tabii bizim anayasamızın 90. maddesiyle bir çelişki içerisinde. Tabii burada biz birçok raporumuzda denge ve denetleme olarak bağımsız tarafsız yargı, hukukun üstünlüğü, normlar hiyerarşisi gibi kavramların üzerinde durduk. Aslında bu Osman Kavala vakası da bütün bunların aslında ne kadar önemli olduğunu ve geriye gittiğinde adil yargılanma hakkının ve ifade özgürlüğü hakkı gibi temel hak ve özgürlüklerin de ne kadar geriye gidebildiğini gösteriyor. Bu çerçevede bir de 10 tane büyükelçi böyle bir çağrı yaptılar.
Evet.
Osman Kavala'nın yani ivedilikle serbest bırakılması çağrısı. Tabii
Ertesi gün dışişlerine çağrıldılar, bakanlığa çağrıldılar ama.
evet. Orada da zaten yaptıkları açıklamada yine hukukun üstünlüğü vurgusu ön plandaydı.
Hı hı.
Bu önemli bir gelişme.
Kılıçdaroğlu'nun, Meral Akşener'in, yani muhalefet partilerinden aynı zamanda iktidar partisinin bu konuda yorumları oldu değil mi Hakan?
Evet, özellikle Kılıçdaroğlu'nunki dikkat çekiciydi. Çünkü aslında böyle bir iç işlerine müdahale tartışması tabii özellikle iktidar bloğunda, yani hani bir devam eden yargı süreci var.
Evet.
Bu Türkiye'yi ilgilendiren bir durum, yargı kararını verecek. Tabii bu perspektiften bakıldığında evet, ama Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun söylediği şey şu: hukukun üstünlüğü, temel hak ve özgürlükler geriye doğru gittiğinde aslında ülkenin kendisinin bu tür dış etkilere açık hale geldiğini, eğer biz kendi içimizde bağımsız tarafsız bir yargı mekanizması kurabilirsek, adil yargılanma hakkını tanıyabilirsek, ifade özgürlüğü, temel hak ve özgürlükleri koruyabilirsek zaten bu tür müdahalelere kapalı hale geliriz vurgusu yapılmıştı.
Evet.
Bir de tabii bu yine yani Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bahsetmişken geçtiğimiz haftaların önemli bir konusu da bu aslında TÜGVA belgeleri tabii bir sızdı. Bu işte kamuya vakıftan personelin aktarılması. Onunla ilişkili olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun da böyle bir bürokratlara bir çağrısı oldu sosyal medya hesabından. Burada hatta böyle 18 Ekim pazartesi eşiği koydu ve hani kanunsuz işler yapmayın bu tarihten itibaren.
Hı hı. Evet.
Bize emir verildi, yaptık şeyini kabul etmeyecek.
Kabul etmiyoruz.
Siz bürokratsınız, devlete çalışıyorsunuz ve sorumlusunuz yaptığınız hareketlerden.
Hı hı. Evet. Bu gündemi çok yoğun meşgul etti.
Bu da kesinlikle aynı.
Bu yani hala da konuşuluyor üzerine.
Hı hı.
İktidar partileri hala konuşuyor. Muhalefetten hala konuşanlar var.
Bu tamamıyla böyle bir başka bir polemik konusu oldu. Tabii iktidar bloğu buna biraz vesayetçi suçlamasıyla özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüklendi.
Yani burada da bu tartışmada devam edecek gibi gözüküyor. Tabii yani bunu dengede sağlıklı işleyen bir demokratik denge denetleme sistemiyle bağdaştıracak olursak hesap verebilir, şeffaf ve liyakate dayalı bir yürütme sağlıklı işleyen bir denge denetleme sisteminin olmazsa olmazı.
Evet.
Yani bu vurgu önemli. Burada da aslında bütün bu son dönemde yaşananlar biraz bu üç alanda da hesap verebilirlik, şeffaflık ve liyakat konusunda yürütmenin içerisinde de problemler olduğunu gösteriyor bize.
Gösteriyor.
Bir de son olarak Boğaziçi zaten çok uzun süredir Türkiye'nin gündeminde. Akademisyenlerin ve öğrencilerin protestoları devam ediyor. Tabii bu OHAL sürecinde bir kararnameyle rektör belirleme süreci tamamıyla Cumhurbaşkanı'na bırakıldı. Ve hani geçtiğimiz sene bu Melih Bulu'nun Cumhurbaşkanı tarafından rektör olarak atanmasından sonra protesto silsilesi başladı. Hala da devam ediyor.
Evet. Boğaziçi Üniversitesi'nde bu bir ekol aslında, değil mi Hakan?
Hı hı.
Yani aslında bütün üniversitelerde yani rektör ataması Cumhurbaşkanı tarafından yapılıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ancak Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler, akademisyenler bu ekolü korumak istediği için, ısrarlı bir şekilde korumak istediği için bu
Hı hı. Kesinlikle. Kesinlikle ve şeyde de bir de bu tabii hem protestolara orantısız polis şiddeti, toplantı ve gösteri yürüyüşü hakkı açısından problemliydi bu geçtiğimiz süreçte. Zaten OHAL sürecinde bir kararnamenin olağanüstü hal bittikten sonra hala uygulanıyor olması da anayasa olarak problemli. Bu sebepten aslında ikinci kez Danıştay'a başvuru yapıldı Boğaziçi Üniversitesi tarafından. Yani biz özellikle Melih Bulu'nun görevden alınmasından sonraki süreçte Boğaziçi Üniversitesi kendi içerisinde bir oylama yaptı belli rektör adaylarından. Ve burada en az onay alan rektör tekrar atandı.
evet.
Bu da bir tabii başka bir protesto dalgası. Tabii kampüse alınmayan akademisyenler, öğretim görevliliğini devam ettiremeyen akademisyenler, üniversitede kurulan fakülteler ve bu fakülteye atanan dekanlar, öğrencilere yönelik tutuklama istekleri, geçen hafta 2 öğrenci tutuklandı, 5'ine ev hapsi istendi. Bütün bu süreç aslında hala bu gündeminde çok sıcak şekilde önümüzde durduğunu gösteriyor. Burada tabii üniversitelerin özerk olması hem bilimsel bilgi üretimi, hem eleştirel düşünceyi toplumun geneline yaymak, hem de üniversiteleri geniş anlamda bir sivil toplum kuruluşu olarak da düşünürsek sivil toplumun çeşitliliği açısından da oldukça önemli.
Hı hı.
O yüzden yani denge denetleme ağı olarak da şeyde vurgulamak önemli.
Kesinlikle.
Yani üniversitelerin özerk olması, bağımsız olması, kendi rektörlerini kendi seçmeleri bu fonksiyonlarını yerine getirmeleri açısından çok önemli. Tabii bir de meclisimiz var. Meclisimizin gündemi tabii çok yoğun her zamanki gibi. O yüzden sözü ben sana bırakarak böyle meclis koridorlarında neler oluyor ona bakalım biraz da.
Evet, teşekkür ederim Hakan. Çünkü 3 hafta oldu neredeyse meclis açılalı. 3 hafta olmasına rağmen birçok kanunla karşı karşıya kaldık. Bunlardan sadece birkaçını ben anlatabileceğim çünkü zamanımız kısıtlı.
Şöyle başlayalım. Şimdi çok konuşulan kanunlardan bir tanesi vergi usulü kanunuydu. Geçen hafta çıkan vergi usulü kanunu. Tabii burada enteresan değişiklikler oldu. Yani bizim beklemediğimiz ters köşeler yapıldı kısacası. Hiç influencer olmayı düşündün mü Hakan? Hiç Instagram'da fotoğraf paylaşıp para kazanmayı düşündün mü?
O kadar uzağım ki hiç düşünmedim.
Yani şöyle.
Düşünmeli miyim, düşünmeli miyim? Onu senin aktaracağın habere göre değerlendireceğim.
Bence artık düşünmelisin. Çünkü sosyal medyadan para kazananlar için yeni bir düzenleme var.
Hı hı.
Vergi usulü kanununda. Artık bir yıllık galiba bir süre içerisinde hep vergi aldı devlet influencerlardan. Artık vergi almayacağını duyurdu. Yani sosyal medyadaki kullanıcılar, içerik üreticileri ürettikleri içeriklerden kazandıkları paraları artık devlete vergi olarak ödemeyecekler bir kısmını.
Burada bir şey soracağım.
Tabii.
Bu öncesinde de vergi alınması üzerinden bir tartışma olmuştu.
Vardı, olmuştu.
Tam tersi bir şey görüyoruz aslında burada.
Şimdi tam tersi bir şey görüyoruz aslında. Yani bir yıl, yaklaşık bir yıl önceki kanunda artık alıyoruz diyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi artık almıyoruz diyorlar. Yine aynı şekilde mobil uygulama geliştiricileri için de yine aynı şekilde vergi alınmayacak. Yeni uygulama geliştiricileri, yani bunu bir platforma yükledikleri zaman geliştirdikleri uygulamaları oradan gelecek gelirlerden vergi kesintisine uğramayacaklar geliştiriciler. Onun dışında bankalara yeni yükümlülükler geliyor. Tarım sektörü gelir vergisinden istisna tutuluyor. Bu çok önemli bir gelişme bence.
Evet.
Çünkü tarım biliyorsun günümüzün kanayan yarası ülkemizde.
Bir de kurdaki artış tarımın girdi fiyatlarını da çok arttırdı.
Tarım ve sanayi. Aynen.
O, evet.
Hı hı.
O kesinlikle çok önemli bir gelişme.
Tabii elektronik ortamda bir de vergi dairesi kurulacak. Yani bu kanunun şöyle bir handikapı diyeyim artık var. CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç dedi ki Millet İttifakı'nın muhalefetine rağmen Cumhurbaşkanı'na tütün ürünlerinin ve araçların özel tüketim vergileri, yani ÖTV dediğimiz vergileri ile oranlara esas ÖTV matrahlarının alt ve üst sınırlarını 3 katına kadar artırma yetkisi verildiğini söyledi. Yani Cumhurbaşkanı artık bir kararla, bir kararname ile ÖTV'leri 3 katına kadar çıkarabiliyor.
Yetki genişlemesi.
Yetki genişlemesi diyelim, yani artık böyle bir handikapımız var.
Evet.
Vergi usulü kanundan çok bahsetmeyeceğim. Şimdi başka bir kanundan bahsetmem iyi olur diye düşünüyorum. Bütçe kanunu teklifi geldi.
Hı hı.
2022'nin bütçe kanunu teklifi ve yaklaşık bir aylık bir süre sonunda bakanlıkları da dolaştıktan sonra genel kurula sunulacak. Şu anda komisyonda, Plan ve Bütçe Komisyonu'na sunum yaptı Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve elindeki raporun sunuşunu yaptı, bütçe taslağını sundu. Şu anda da komisyonda görüşülüyor. Tabii bu bütçe kanunu bu sene farklı olarak neyi içeriyor, ondan birazcık bahsedelim. Şimdi Cumhurbaşkanı Yardımcısının kendi ifadelerine dayanarak söylüyorum. Aslan payını eğitime ayırıyoruz dedi. Yani yeni bütçenin %15.6'sını eğitime ayırıyor. Yüksek öğrenimde bunu dahil ettiği zaman toplam %29.4 artış sağlıyor. Tabii bir yandan da şöyle bir şey var. Düzenleyici ve denetleyici kurumlar için ayrılan bütçede de Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu en çok payı alan kurum haline gelmiş oldu.
Hı hı.
10 milyar 238 milyon 553 bin lira ödenek tahsis edildi. Bunun dışında tabii şöyle bir öngörüleri var. Taşınmaz satışından, yani ne bu taşınmazlar? Lojmanlar, arsalar, araziler. Bunların taşınmazlarından 3.3 milyar liralık bir gelir bekliyoruz biz hazine olarak artık. Vergi gelirlerinden bu yıla kıyasla, yani 2021 yılına kıyasla da %19.4'lük bir artış öngörüyoruz aynı zamanda. Tabii çeşitli programlar var. Mesela sanayi programları, tarım programları, uzay programları. Bunlara için de en çok tarıma ödenek sağlanıyor. 43.1 milyar liralık bir ödenek ayrılıyor. Bunu da söylemekte yarar var diye düşünüyorum. Tabii bu bütçe kanunu çok tartışılacak, çok konuşulacak. Daha üzerine çok yazılıp çizilecek. Dinleyicilerimiz Meclis.org'u takip ederlerse eğer burada çıkacak bilgi notlarına da rahatlıkla ulaşabilirler. Önümüzdeki günlerde çıkacak.
Bir de sanırım bu bütçeyle ilgili şey ilginç gelmişti bana. Hani eğitimdeki ayrılan bütçedeki artış oranı %30 civarı bir şeyken İletişim Başkanlığı'nın bütçesi çok daha iki katına yakın bir seviyede bir artış gösteriyor.
Artış gösteriyor. Kesinlikle. Yani bunu ben şeye bağlıyorum.
O da dikkat çekici bir şey.
Dijital mecralardaki gelişmelere bağlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık bir dezenformasyon yasası bekliyoruz.
Hı hı.
Ne zaman olacağını bilmiyoruz.
Evet.
Biraz var gibi görünüyor şimdilik, kulis bilgilerine dayanarak söylüyorum. Ama hazırlıkların kuvvetli olduğunu biliyoruz. Ve bu konuda da hani BTK'ya çok iş düşüyor.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla onun için sanıyorum pay artışının onun için öngörülmüş. Hemen hızlı hızlı bir de tezkereden bahsetmek istiyorum. Yine çok konuşulan, gerek iktidar gerek muhalefet tarafından yine çok konuşulan Suriye ve Irak tezkeresi var. Şimdi Cumhurbaşkanı'na bir yetki verilmişti bu konuda. Suriye ve Irak'a, hatta bir de Lübnan'a galiba asker gönderilmesine yönelik. Bu tezkerenin uzatılması, yani bu hakkın uzatılmasına yönelik de bir düzenleme geliyor. Şimdi Meclis Başkanlığı'na sunuldu bu tezkere. Meclis Başkanlığı'nda dinleyicilerimiz dinlerken muhtemelen oylanmış ve tezkere çıkmış olur diye düşünüyorum. İYİ Parti Başkanı Meral Akşener dedi ki eleştirilere baki kalmak kaydıyla evet oyu vereceğiz bu tezkereyi dedi. CHP dedi ki biz de henüz bilmiyoruz. Bunu parti içinde bir görüşelim, bir uzmanlarla oturup konuşalım, o zaman karar vereceğiz dedi. HDP de dedi ki katiyen evet oyu vermeyeceğiz, kesinlikle hayır oyu vereceğiz dedi. Tabii yani yüksek olasılıkla bu durumda aslında tezkerenin kabul edileceğini görüyoruz biz Hakan. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bir komisyon raporu yayınlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi İklim Araştırma Komisyonu'nun bir raporu bu. Şimdi Paris İklim Anlaşması onaylandıktan sonra, meclisten geçtikten sonra Ülke tamamıyla, neredeyse tamamıyla yeşil ekonomi, yeşil politikalar üzerinden konuşmaya başladı.
Hı hı.
Hatta bir dalga geçiyorlardı, Twitter'da gördüm geçen gün. AKP'nin adı Adalet Kalkınma ve Yeşil Partisi olarak değiştirilecek diye.
Bir de kurulamayan Yeşiller Partisi var.
<laughs> Tabii de kurulamayan Yeşiller Partisi.
Ona da bir podcast, başka bir programda değiniriz.
Hatta Yeşiller Partisi'nin kurulamama sebebi aslında AKP'nin yeşil adını alacağı iddiası var.
<laughs> Ona da bağlantılı.
<laughs> Tabii yani. Şimdi bu İklim Araştırma Komisyonu'nun 729 sayfalık bir raporu yayınlandı dediğim gibi. Raporda yeraltı sularının korunması, su kanunu, şehirlerin yeniden planlanmasına kadar çok geniş kapsamlı teklifler öngörülüyor, taslaklar öngörülüyor. Şimdi tabii iklim değişikliğini aslında ısı adaları üzerinden okumak gerekiyor bazı zamanlarda.
Hı hı.
Çünkü kentleşme dediğimiz zaman yeşil alanların yoksunluğu bize iklimde, mikroklimada ısı adaları olarak geri dönüyor.
Hı hı.
Bu ısı adaları ne demek? Örneğin Ankara'nın iklim koşulları, örnek veriyorum, bilmiyorum bunu tam olarak ama 23 derece diyelim yıllık ortalama sıcaklığı. Ama Ankara'daki kent merkezindeki yıllık ortalama sıcaklık 26 dereceye çıkıyor. Bunun sebebi de yeşil alanların azlığı.
Hı hı.
Isı adalarının varlığı yani. Şimdi bu ısı adalarına odaklanıyor bu raporda. Şimdi diyor ki iklim değişikliği ve ısı adasının kentlerde yaşanan ve artması beklenen etkileri şöyle özetlendi. Sel ve taşkınlarda artış. Yani buna bağlı olarak ne olacak? Altyapıda ve kentlerin üst yapılarında, sokaklarda, binalarda su taşkınları, seller meydana gelecek. Sıcaklık artışı göreceğiz. Sıcak hava dalgalarında artış göreceğiz. Dolu, fırtına, toz fırtınaları, hortum gibi aşırı hava olayları diye tabir edilen olaylar göreceğiz.
Bunları yaşıyoruz aslında.
Bunları yaşıyoruz.
Sıklaştı, sıklık yani.
Evet. Ya ben hiç unutmuyorum. Çocukluğumda 10 yaşlarındaydım. Manavgat'ta bir hortum olmuştu. Antalya Manavgat'ta.
Hı hı.
Ve tüm ülke günlerce o hortumu konuştu. Ama şu an bakıyoruz mesela yılda 3-4 tane hortum olmaya başladı.
Ama o aşırı dolu yağışları her sene 2-3 kere yani sel baskınına neden olacak dolu yağışları da görüyoruz.
Aşırı dolu yağışlar. Tabii. Hatırlar belki dinleyicilerimiz. Yani bundan 3-4 yıl önce herkes otomobillerin üzerine kartonlar kaplamıştı.
Evet.
Kalın kalın kumaşlar, battaniyeler kaplamıştı.
Evet.
Doludan zarar görmemeleri adına. Bunun dışında kuraklıkla su kaynaklarının azalması çok konuşulan bir mevzu. Yani şu anda da hatta denge denetleme ağının söyleşilerinde Sayın Nuran Talu da bahsetmişti bundan.
Hı hı. Hı hı.
Kuraklığa bağlı olarak artık insanların gıda seçimleri de değişmeye başladı. Afrika'da artık mesela kaktüslere yönelik gıdalar üretilmeye başlandı. Yani suya dayanıklı, susuzluğa dayanıklı oldukları için vesaire.
Hı hı.
Hava kalitesinde bozulmalar olacak diye öngörüyoruz Hakan. Yem bitkilerin üretiminde azalma olacağı için hayvancılıkta bir azalma öngörüyoruz. Orman yangınlarında artış görüyoruz. Flora ve faunanın yani hayvan ve bitki örtüsünün uygun habitatlara onlar için daha uygun habitatlara göç etmesini öngörüyoruz. Ve istilacı türlerde bir artış öngörüyoruz. Yani istilacı türler işte bizim balıkçılığımızı, hayvancılığımızı, orman gelirlerimizi.
Bu da aslında bu son yıllarda mesela balon balıklarının tropikal bir balık olan balon balığının sahillerimizde gözükmesi o örnek verilebilir.
Evet, evet. Artışı. Aynen öyle, aynen öyle. Evet.
Yani dolayısıyla bu araştırma komisyonunun raporunun da yakından takipçisi olacağız. Bu konuda çok şey söylüyor. Umarım meclise de yasamaya da daha çok değinir bu konu.
Hı hı.
Umarım yürütmeye de daha çok değinir bu konu. Bol bol konuşuruz diye düşünüyorum. Benim konularım bu kadar Hakan.
Süremizin de sonuna geldik.
Evet.
Tabii aslında dışarıda bıraktığımız birçok gündem var ama işte Türkiye'nin gündemi o kadar yoğun ki programımızın süresi de kısıtlı. O yüzden aşamıyoruz. Ama önümüzdeki haftalarda gündemimize almadığımız konuları teker teker gündemimize alacağız. Yani her konuya değinmeye çalışacağız bu haftalık programlarımızda.
Evet, o zaman bu aşamada ben sana teşekkür ediyorum Hakan.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Başta iletişim ekibi olmak üzere, Tansel Bey olmak üzere DDA'ya da çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Haftaya yeni bir gündemle buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.